T-Rupt şirket bunun teknolojik altyapısını mı hazırlıyor? Yani şimdi ben hocamın ve Selva Hanım'ın anlattıklarından şöyle bir baktım. Bu böyle bir modelleme bayağı bir teknolojik bir modelleme gerektiriyor. Öyle hani bizim Excel'de iki lokmalık bir şey <laughs> sistem gibi değil, değil mi yani?
Doğrudur, doğrudur. E, T-Rupt bir teknik e, ve teknolojik şirket e, ve CatMod ürününün sahibi T-Rupt aslında. E, üreten, sunan T-Rupt. Bu böyle olmak durumunda çünkü aynen dediğiniz gibi ciddi bir ekip ve ciddi bir kaynak gerektiriyor e, bu tür modelleri geliştirmek. Bir yetkinlik merkezi oluşturmak zorundasınız. E, bu nedenle de Türk Reasürans ayrı bir iştirak olarak konumlandırdı. Bunu da Teknopark'ta konumlandırdı. Çünkü e, artık teknolojiye ulaşım eskisine göre çok daha kolay ama ölçeklemek daha zor. Dolayısıyla her yetkinliği kendi bünyenizde geliştiremiyorsunuz. Ekosistemlere dahil olmak zorundasınız. Dolayısıyla olası işbirliklerini de değerlendirmek adına T-Rupt bir teknopark şirketi olarak konumlanıyor.